Şimdi sen diyorsun ki Türk Hava Yolları'nın sunduğu eğitim fırsatından yararlanmak istiyorum. Ben de diyorum ki bunun üstüne fırsat, fırsatçı bir insan mısınız diyorum. Sen de diyorsun ki evet fırsatçı bir insan olduğumu düşünüyorum. Oba. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Fırsatçılık iyi bir şey mi? Bilmiyor mu? Bilmiyor musun? Sabah sabah beynimi yakma çocuk. Yani nasıl bilmiyorsun? Fırsatçılık niye iyi bir şey olsun ya? Nereden çıktı fırsatçılığın iyi bir şey olduğu? Abi ya ben çok yaşlandım ya sen çok farklı bir kanaldan gidiyorsun. Fırsatçılık o anlamda kullanmaz, kullanılmaz. Fırsatçılığın amiyane tabiri, daha doğrusu benzetmesi sırtlanlık, çakallıktır. Hı, şimdi anladın mı? Ha, şükür. Aa bak şimdi çakallık, fırsat, sırtlanlık deyince anladın yani. Hayır bir de o soruyu ben laf olsun diye sordum sana. Ha. Fırsatçılık mı diye ama arada böyle laf olsun diye sorular sormak lazım demek ki. Taş atıyoruz, tavşan çıkıyor. Nereye bakıyorsun? Nereye? Hmm. Bana bakmıyorsun arada gözlerin bir oda, odada başka bir noktaya bakıyor da. Kendini izliyorsun orada da arada. E bana baksan daha iyi olmaz mı? E buradan sana ne feedback'i verelim? Durumsal farkındalıktan çok odaklanma sorunum var. Odaklanma sorunu olursa durumsal farkındalık sorunu zaten olur. Bak diyorum ya matruşka gibi bunlar iç içe geçmiştir. Bu komponentlerin hangisi hangisiyle bağlantılı bellidir.
Ama bunları bilmek, farkına varmak için sadece pilot ya da psikolog olmak yetmez. Onları çözümleyebilecek zekaya sahip olmak gerekir. Bir yerden okuyup ezberlemek ayrı, zaman içerisinde aralarındaki ilişkiyi keşfetmek ayrı. Aralarındaki ilişkiyi keşfedin. P D F ya da sonuçta video ya da kaynak ukalası da olmayın yani. Odaklanamazsan durumsal farkındalığın olur mu? Hı. Odaklanma sorunu nedir? Ne sorunudur aslında düşündüğünde? Yapma bebeğim. Öz farkındalık sorunudur. Yani öz farkındalık yoksa durumsal farkındalık yoktur. Kendinin farkında olmayan odaklanamadığında fark edemez. Sende öz farkındalık sorunu var derken ne diyorum? Bunu diyorum işte. Bir kere zaten fırsatçılığın bile kötü bir şey olduğunu fark etmiyorsun. Bu da öz farkındalık sorunu değil mi? Cahil bir adam da değilsin. Öyle mi öğrettiler sana? Fırsatçılık iyidir mi dediler? Evet. Yaygın kanı sizin kuşaktaki öyle. Fırsatını buldu mu götüreceksin. Kaçırmayacaksın. Vuracaksın kafasına, alacaksın, atacaksın arabanın arkasına. Hı? Kız mı kaçırıyorsun? Ya da hangi devirde yaşıyorsun? Peki. Dinliyorum ben seni şimdi. Anlat bakalım. Devam et. E, bu olanaktan yararlanmak için buradasın. Sonra? Olanak, evet. Evet. Tamam. Peki neden pilot olmak istiyorsunuz? iki bin on dokuz yılında Amerika dedin. Ne alakası var?
Ha, pilot olmaya nasıl karar verdiğiniz olarak algıladın sen soruyu. What the fork? Nasıl algıladın abi sen bu sorunun bu soru olduğunu bu şekilde düşündün? Biraz acele ettin. Şaşkınlık içerisindeyim. Sabah sabah vallahi iyi geldin bana. Teşekkür ederim. Cuma cuma yani. Kutsal gün. Allah razı olsun senden yani. Bugünkü sabır ibadetimi yaptım sayende yani. İnsanlara sabırlı olun, şefkatli olun, ilgili olun. Sünnetimizi yerine getirdik sayende. Kafa nerede? Bak, birkaç hafta sonra mülakata girip kaldığında, tamam mı? Bu kafayla gittiğin için, retest olduğunda bana hiç laf söyleme. Soruyu dinleyip cevaplar mısın lütfen? Ha? Ya ne kusura bakacağım abi, ben senin adına üzülüyorum. Vallahi billahi senin adına üzülüyorum. Ne olacak bu adamın hali diye düşünüyorum yani. Bir de yani niye ezberde tutuyorsun soruların cevaplarını? Hı? Önüne beş tane düğme koymuşsun. Duruma göre çık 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 basacaksın galiba, öyle mi? Peki. Pilot olmaya nasıl karar verdiniz? Kokpitin nesi etkiledi seni? Kokpite girdin uçak müzesinde. Kokpitin yapısı. Çok mu karizmatik bir yapısı var kokpitin? Güzel bir yapısı var. Yani güzel yapmışlar kokpiti. Duygunu anlat bana, duygunu. Hadi, kelimeler kifayetsiz kaldı yine. Evet.
Nesi etkiledi oğlum? Ben hanımı yıllar önce gördüğümde zıpladım yerimden. Allah dedim, hayatımın aşkıyla karşı karşıyayım. Bildiğin ayaklarım yerden kesilmedi. Bildiğin zıpladım böyle. Jump yaptım yani. Hı. Hı. Hayallere daldın yani. Ne hayaline daldın? Ha, fikir.